Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağız. İnşallah telefon çekmedi ben çünkü bayağıdır taş kazıyorum. Demir de kazdım bayağı. Bir üç tane demir buldum falan. İşte şimdi birazcık odun kasacağım. İnşallah oyun çekmez. Kötü olduğu için balta alacağım. Taş balta. Tamam. Bir de yemeğe ihtiyacımız var. Demirler kalsın şurada. Zombi eti. Gelsen. Kim sen de şurada kal. Ben kendime balta yapayım mı? Yapalım. Taş balta yapılmıyordu doğru. Gel bakalım buraya tahta. Sen de mecburi çubuk yapacağız. Ha, düğme yaptım bir tane. İşe yaramayacak yüzde yüz. Şu an yaptım inşallah. Varsa. Sohbet kalsın. Kalsın. Şunlar da kalsın. Hadi bakalım. İnşallah ölmeyiz. Ne var şurada? Gel buraya. Tavuk. Tavuklar çok severim. Tavuk. Ben sen tavuk. Gel bakalım. Bu nasıl bir ağaç ya? Saçma salak dizmişler. Oyunda bayağı kasıyor.
Eve doğru gidelim. Bana bu kadar odun yeter. Hemen şöyle gelelim. on beş tane odunumuz var. Bakalım kaç tane fazla çıkacak. altmış tane çıktı, olur. Bir tane sandık yapacağım. Hmm. Sandık. Sen şunun yerine gel. Yemekleri pişireceğim. Gidelim. Yeter. Şimdi şurada pişsin. Bunlar pişsin burada. Arkadaşlar şimdi odun topladım. Eşyalar falan yaptım. Gerekli. Şimdi biraz daha ne yapsak diye düşünüyorum. Dışarıda şu anda sabah hala. Odun mu kassak gidip? Ben canavar öldü. Bir dakika. Yok. Bir de taş. Böyle koyalım, ne olur ne olmaz. Birazcık boş eşya. beş dakika olmuş. Şöyle koysak.
Ya hayır. Bir dakika. Arkadaşlar vallahi gece oldu, burada sıkılıp kaldım. Arkadaşlar ya. Şimdi büyücü geldi vallahi canım bir çocuk o çocuk tüm yemek bitti. Benim yemek nasıl iki dakikada iki düşebiliyor? Neyse bu kalsın be, canım dolu en azından. Sabah oluyor ay ay. Dolap yeni kabına çıkacağım. He, yeni kabına neyse. Arkadaşlar az önce creeper patladı. Birazcık düzen bozuldu. Ama ben düzeni geri yerine getirdim. Bakın isterseniz. Hemen göstereyim size. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Çok bir şey de yapmadım aslında. Ben normalde burada farklı bir iş vardı da creeper patladı. Gitti her şeyi. Her şeyi mahvetti. Mahvetti. Ben de burada zor olsa da birazcık düzeltebildim. Vallahi yerin altına ev yaptık geldi. Dibinde creeper patladı. Ölmedim Allah'tan. Ama yemek avına çıkacak. Şimdi öbür bölümde çıkarız artık. O zaman arkadaşlar Ardır Minecraft serisinin üçüncü bölümünü gelmesi istiyorsanız, istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ve görüşürüz. Bay bay.